Selamun aleyküm arkadaşlar. Taze fasulye bu hafta aldık. Şöyle doğradım. Yan yan ve yavaş şeklinde. Şimdi buna su koydum, kaynıyor. Kaynar suyla ıslayacağım. Düdüklüde pişirdiğim için mutlaka kaynar suyla ıslatın. 8 dakikada pişiyor. Suyu kaynattım. Ketilde şöyle üzerine boşalttım arkadaşlar. Burada böyle kaynar suyun içerisinde 10 dakika dursun. 3 adet kuru soğan, 3 adet domates, şöyle 5-6 tane de ince kıl biber. Bunları da fasulye için. Tuz, salça, pul biber. Çiğden koymayacağım arkadaşlar. Fasulye çabuk piştiği için 8 dakikada onun için malzemeleri kavuracağım. Biber salçasıyla domates salçası.
Bu da tereyağı. 3 su bardağı da su arkadaşlar. Kaynara çıktıktan sonra düdüğünü kapatacağım. Kaynara çıktı arkadaşlar. Şimdi bir 8-9 dakika pişireceğim. Kapattım. Fasulye pişti. Altını kapattım. Şimdi serinlemesini bekleyeceğim. Şimdi açtım ağzını. Domates daha üzerinde. Şöyle bir harmanlayayım. Pamuk gibi pişmiş arkadaşlar. Şöyle servisini de yapayım. Pamuk gibi olmuş. Eziliyor vallahi, fasulyeler eziliyor arkadaşlar. Düdüklüde 9 dakika taze fasulyeyi pişirin. Hem tadı güzel oluyor. Az suyla pişiyor. 3 bardak suyla pişirdim. Benimkisi tabi burası 2 kilo fasulye olduğu için siz yarım kiloyla yaparsanız bir bardak. 2 kiloyla yaparsanız 1,5 bardak arkadaşlar. Koyabilirsiniz suyu düdüklüde. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.